Karla o mesafeden adamı vurdum. Hala diğerini de arabasını vurdum. Tekerini vurdum. Galiba. Yusuf hoş geldin. Merhaba. Of. Ama saçlarını izliyordum boşluk. İzlersiniz siz yine Ayşegül'üm. Yine izlersiniz. Merak etmeyin. Vallahi Mubot'u vermem maalesef. Bekar takılacağım diyor. Sola takılıyor Mubot. Atak atak. Bilmiyorum yayın kaça kadar gider. Kapattıracağım zaman kapatacağım galiba. Kameraya baktım bu arada da. Fener'cim nasılsın? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Ya keleşim yoktu ya. Alan daralıyor daralıyor ki karı ne yapacaksın? Şu an maalesef kamera açamıyorum. Link paylaşılmıyor maalesef. Zero box. Şimdi kapadım kamerayı. Açacağım. Açacağım arkadaşlar. Neye bas? Ne? Ay neye bas dedim. Neye bastım? Oha! <laughs> Dalmışım ben, gitmişim uzaklara gitmişim ya. Çete bakıyorum ama. Atak diyorum. <laughs> Atılgan gibi bir isim var mı diyeyim, ne diyeyim ya. Kusura bakma, özür dilerim ya. Kaçırdım.
Ay yine çete bakarken duvarı toslarım. Tamam ben çete bakmıyorum. Lootumu yapacağım. Ay bandaj alayım, 5 tane bandajdır ya. Siyah tişörtüm çok güzel. Önümden ceket. Şekil var. Şekil var ya. Ay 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 ay. Ay ne güzel. Ne güzel. Bununla var ya 30 kişi vururuz artık. Kaç tane mermi varsa artık. Şu kapı kapalı açık. Heh. Şöyle yapalım. Çat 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 çat. Bununla daha çok kolay yoldan vuruyorum. Aa, tamam artık. İşimiz rahat. <gasps> Bir saniye. Ha. Tamam. Tamam. Bunu da attık. Çanta bakıyoruz şimdi. Bizde taktikler bitmez. Hadi şuraya bir girelim. İki tane var zaten ya. Alt üstü. Bir çanta çık be gülüm. Bir çanta yelek çık. Çanta çık. Yelek çık. Aha. Ağzı da loot isteyen yayıncı var. Burada bir şey yok. Hadi üst kata bakalım. İki devlere ot geldik arkadaşlar. İstemiştiniz. Ha. Güvenli yerdeyim lan. Tamam oraya gideceğim ben. Gel lan buraya. Sibidi ya. Beni uğraştırıyor. Yazıklar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Uf vallahi uçak kuşu vurur gibi vurdu. Vahşet mi? Arkadaşlar vahşettir bu. Olması gereken. Seviye bir yelek bende de var lan.
Hiçbir şey yok. Shit. Neredesin lan? Abi bombalar eksik olmuyor. Vallahi tepemden bombalar eksik olmuyor. Bu ne ya? Nereye gittin ya? Nereye gideceğiz? Lan. Buraya. Başka yol yok. Lootsuz gidiyoruz. Hadi hayırlısı. Oğlum yine mi alanın şeyindeyiz? Hörekesinde. Alan 5 saniye sonra küçülmeye başlayacak. Ben de bombaları yiyeceğim kafama. Valla şehrin içine doğru gidiyorum. Ha, şehir bu tarafta ama. Hadi çık şuradan. Ha, şurası, şurası, şurası. Hadi be. Lootlanmış mı? Yapma ya.
Uf. Hızlı çekim şarjör. Gerek yok. Ha, seviye 2 çanta. Vektör. AKM buluruz belki. Al şunu. Ben yine shotgun alayım da. Bakalım burada bir şey çıkacak mı? Hiçbir şey yok. Ha. Çatışından otomatik silahlarla. Biz burada gidelim. Shotgun'la güzel gezelim ya. Tabancayı susturucu. Ya tabancayı at. Tamam mı? Bunun mermileri de o iyisin. Vektör çünkü o. Ha. Tamam abi. İşte bu. Tek de değil. Güvenli yer içerideyiz. Evde tutmaya devam. Yine bir tane şey. Shotgun attım. Mermileri. 25 tane. M'ye bas. Gatka'ya doğru küçülür müsün sen ne olur? Buralarda kimse yok ya. Selma Boşluk Bey iyi yayınlar. FGZT hoş geldin efendim. Boşun tut sevdim sev. <laughs> Hı. Bir dürbün. Anam. Yapma be. Loot loot dediniz. Al size loot. Sen ağacı kıracağım zannettim. Manyak. Al. Fuck off. <laughs>